Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere söz verdiğim gibi yine kare modelini göstereceğim demiştim. Instagram sayfamdan paylaşmıştım. Orada bir anket yapmıştım. Hani beğendiniz mi diye, video çekimini istiyor musunuz diye. Ve siz kare modelini de istediniz. Ben de bugün böyle çok fazla vaktim yok ama sizler için hemen, yani çok ara verdim çekimlere. Çocuklardan dolayı falan. O yüzden de hemen dedim böyle kısa bir anlatım olsun. Çünkü çok mesaj gönderiyorsunuz bu konuyla ilgili. O yüzden çok fazla zorluğu olmadığı için hani sayılarla ilgili ben de anlatmak istedim. Yani kısa bir çekimle. İnşallah kısa olur. Çok da uzatmam. Aslında ipi yine anlatmak istiyorum size. İpim Yüncü Nihat sayfasından açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp alabilirsiniz. Markası bu şekilde. Kağıt iplik folyo dediğimiz zaman hani daha kolay anlarlar. Çünkü o şekilde geçiyor. Buna siyahından da yuvarlak suplasını yapmıştım ve yine altlara bakarsanız yuvarlak modelini de yapmıştım. Kare modelinin. O daha farklıydı. Ve yani üçüncü olarak da yine bu iple size böyle bir runner modelini göstereceğim demiştim. Yani hatta yuvarlak modelinde şu orta kısmı gibi. Bunda tek zincir var. Onda 3 taneydi. Ama ben bu modeli size biraz daha farklılaştırıp büyütüp de yani motiflerini göstereceğim. Birkaç tane değişik olan yerleri de var. Onları da göstereceğim size. Ya bu şekilde. Bunun genişliği şu anda 60 santim. Ama ben bunu hemen hemen bir 80 santime dönüştürmek istiyorum. Boyut olarak iyi aslında ama hani bir yemek masasında böyle daha böyle büyük bir model olsun diye onun da farklı farklı motifler ekleyeceğim. Onu da gösteririm size. Bu iple de çok güzel oldu yani. Hani öyle kırışık falan da durmadı. Kalıp gibi bir model oldu. O yüzden inşallah bir dahakine de gösteririm.
İlginize de çok teşekkür ediyorum bu arada. Sürekli yazıyorsunuz. Instagram'dan çok ulaşan var. Hatta deneyip de böyle sürekli fotoğraf, görsel paylaşanlar da var. Onları da zaten hemen hikayede paylaşıyorum. Size göstermek istediğim böyle birçok ip çeşidi var aslında aklımda olan da. Mesela makromeden o tüylü olanları, rafyadan, doğal rafya. Yine böyle puf çeşitleri de var ama puf biraz daha uzun sürdüğü için onun çekimini tam bir <laughs> zaman ayarlayamadım diyeyim. İnşallah onu da yaparız. İpimizin büyüklüğü bu şekilde. Yani bu bir taneden, o yuvarlak olandan 3 tane çıkmıştı. Ama şu anda bu modelinden de hemen hemen 3 tane çıkacak gibi duruyor. Çünkü yuvarlak olan biraz daha büyüktü. Bundan da belki 2,5 supla çıkabilir. Onu da net bir şekilde yine açıklama kısmına yazarım ben. Ama büyük ihtimalle o şekilde çıkacak gibi duruyor. Bundan zaten 6 tane şu anda elimde isteyen hani bir sipariş olduğu için onu tamamladıktan sonra net yine açıklama kısmına yazarım. Siz de sorarsınız Instagram sayfamdan. Şunun geçiş kenarında da farklılık istemişsiniz. Onu da inşallah görsel olarak atabilirim. Şöyle ben aslında çok böyle büyük bir şey hazırlayamadım size. Hani bir tane daha örüp böyle sadece kenar kısmını yapmak için hazırlayamadım. Yine ben şöyle yapacağım. Orta kısmını şöyle şu kadar öreceğim. Gösterdiğim kadar örüp hemen kenar detayını göstermek istiyorum size. Dediğim gibi çok arttırma sayılarla ilgili herhangi bir şey yok. Hani bir farklılık yok. O yüzden yani kolaylıkla anlatabilirim. Hani siz de inşallah anlatabilirim. Siz de hani kolaylıkla anlayabilirsiniz. O zaman başlayalım. Hatta ben bu modelin kağıt iple çift kat olanını da yapmıştım. Onda da aynı şekildeydi sayılar. Bir de bu arada kenarına 4 milim kullandım. Ama 6 ile deneyeceğim sizin için. Orta kısmına da 6 milim tığ kullandım. Ve yine sihirli halka ile başlıyorum. Yine 6 tane böyle ip zor. Bir de yıkamasını çok soruyorsunuz. Yıkamasında hiçbir sorun yok. İsterseniz kendiniz böyle kullandıktan sonra bir köpükleyip, tezgahın üzerinde köpükleyip hemen çeşmenin altını durulayıp şöyle bir yere böyle dikerseniz ya da olduğu gibi bırakırsanız da o zaten çok kolay kurur. Hani böyle pamuklu bir ip değil yani, bildiğiniz evde kullandığınız folyoyu gerçekten de o şekilde bir ip hayal edin. Sadece o folyolar biraz kopar ya, hani bunda kesinlikle öyle bir kopma yok. Şey gibi yani, naylon gibi bir ip. Bence çok kullanışlı. Ben sevdim. Hatta siyah olanı da çok öneririm. Bunun renkleri de var. Bu tam gri değil, altın sarısı da değil, ortası bir renk. Ama altın sarısını da çok deneyen var, gördüm. Gri ile de denemişsiniz. O da çok güzel olmuş. Ama ben böyle genelde ikisinin arası renkler sevdiğim için bunu denemiştim. Ve şimdi Sihirli halka yaptım. Bir tane zincirimi yaptım. Şöyle bu bir olmuş oldu zaten. Hemen tepeleri saydığımız için. 2, 3. Yani örerken çok çok zorlananlar var. Ama ilk olarak tabii ki de zorlayacak. Çünkü bir ipe alışana kadar hani herkes zorluk çeker. Daha sonra zaten ikinci, üçüncü motifte kesinlikle bir zorluk yaşamıyorsunuz. Alışıyor çünkü elinizde. Ben bir zorluk yaşamadım yani. Şu an için gayet alıştım. Tabii biraz diğer ipler gibi olmadığı için böyle biraz hani örerken zorluk çekebiliyoruz. O da artık olsun. Çünkü ip çok güzel. Yani değer mi? Değer bence. Yine ışık açısı biraz farklı ama neyse, birazcık şöyle kısayım sizin için artık böyle bu renkte. Çünkü burası çok aydınlık bir oda değil. <laughs> O yüzden şöyle yapalım neyse. İnşallah parlamıyordur. 6 tane doldurdum orta kısmını yuvarlak bir şekilde. Bakayım bir dakika. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şurayı saymayınca 6 olmuş oldu. Ve şimdi birleştirmeyi yaptık. Ben tekrar sayacağım ya, birleştirmeyle birlikte şunu şöyle sayarsak 2, 4, 6, 7. Birleşimiyle 7 olmuş oldu. Ve şimdi bir tane zincir çekiyorduk biliyorsunuz. Hemen dibine. Yani dibi dediğim o yanlışlar çok yapılıyor kağıt ipte de. O yüzden hemen dibi dediğim, yani şu birleştirmeyi yaptınız ya, birleştirmenin yaptığınız yer mesela bak şurada. Şurası zaten bu ipte çok belli olmuyor ama hemen yani birleşimi yaptınız yanındaki delik. Oraya bir tane daha yapıyorum. Bunu normal içine değil, şu araya değil, normal böyle standart üst kısmından örüyoruz. Bunu yapınca burası çift olmuş oldu. Yani bir tane zincir çektik. Şimdi üstüne aldım, pardon. Hemen yanındakine. Yani bu sırayı ben komple böyle bir sık iğne yaptım. Her deliğe çift. İkinci sırası. Bu arada benim böyle az kalan bir ipim vardı. Ben onunla başladım göstermek için. Bütün ipim de burada. Ama o yarım olan ipimi runner'ı yapmıştım. Kareyi yaptım. Sanırım bir tane daha kare çıkacak gibi duruyor.
Zaten siz eğer alırsanız 6 tane supla için 2 tane ip almanız yeterli. Hani üçüncüye gerek yok. Ama runner ya da bir, hatta siz benden sepetini de istediniz. İnşallah ben size onu da göstereceğim. Hani sepet değil de vazo olarak böyle yuvarlak. Çünkü bir kombin olsun. İsterseniz de onu ekmek sepet de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. O yüzden onu da inşallah gösteririm. Şimdi her deliğe çift yaptım. Şunu da çiftleyelim. Ve şuraya yapmıyorum. En sonuncuya yapmadım. Hemen karşıya yapıp yani tek seferde şöyle şu şekilde tek seferde çıkartıyorum. Ve bir tane zincir yaptım. Şimdi artık kare şeklini vereceğim. Hemen dibindekine bir tane yaptım. Şimdi ben de bunu çok zor belli oluyor ama yani 6 tane sık iğne, yani 7 diyelim. Her deliğe çift, en sonuncuyu bıraktık. Sonra şu ara 3. sıraya dikkat etmem lazım. Çünkü tam kalıp olsun istiyorum. Yani size anlatırken farklılık olmasın. Bu 1, 2, 3. Hemen şuraya geçeyim. 1, 2, 3. 2. Tamam. Yine onu en son zaten ayarlarız. Şu 1 oldu. Hemen yanındaki 2 ve onun yanındaki 3. Ya şu başladığım yer, hemen dibine bir tane yapıyorduk ya. Şimdi o zinciri saymadım. Yok sayın onu. 1, 2, 3. Hemen dibine bir tane yapıp 1, 2, 3. Ve dördüncüye 3 tane. 1, 2, 3 tane. Gördüğünüz gibi ip inceliyor. Sonra kalınlaşıyor. Ama ona takılmayın. Çünkü örgü birbirini diğer sırada tamamlamış oluyor. Dördüncü sıraya 3 tane yaptım. Sonra 1 ve 2. Şimdi tekrar buraya 1, 2, 3. Şöyle, eğer ki bir kısma 3 yaptım, diğerine 2 yaptım fark ettiyseniz. Her deliğe tek, yani şu 2 tane yaptım arada. Sonra 3 yaptım. Şimdi tekrar 3 yapacağım. Sonra 2 yapacağım. Eğer ki hepsine 3 3 yaparsam bu sefer bunlara aldanmayın. Şu kabarıklıklar bir kullanımdan sonra hemen geçiyor. Şu an çok yeni olduğu için yani ördüm. Hiçbir şey işlem yapmadan, yani böyle sert bir yere koymadan bu şekilde bıraktım. O yüzden ama örgü bittikten sonra bu ip de üzerine böyle sert bir halının altına falan koyduğunuzda ertesi günü düzelmiş oluyor zaten.
O şekilde o bilgiyi de vereyim dedim. Bir de başka söylemem gereken neyse aklıma geldikçe söylerim size. Burası bu kadar. Yani devam edeceğim tabii ki de. 2 yapmıştım ve şimdi 3 taneyi ekleyeceğim. 1, 2, bakalım 2, 3. Hemen yanındakine 3 tane. 2, 3. Bakın. Ve şimdi yine zaten benim sayımla yaparsanız tam eşit olacağı için bakın 2 tane olmuş oldu. Şimdi burada zaten 1, 2, 3 tane yapmıştık ya. O en başladığımız şu zincir vardı. Onu yok saymayalım şimdi. Hemen şuraya 1, onu şimdi ben yaparken de göstereceğim. 2, yani şöyle düzelttiğimizde açtırın, yani kopmaz kesinlikle. O delik olsun fark etmiyor. Sonra ördükçe zaten böyle kapanıyor bu şekilde. Bunlar ufak bitiyorlar. Şimdi şu karşıya birleştirmeye, yani zincirimle bakın son delikte 3 tane gibi oldu. Yani burası 2 idi, 3'tü. 3 tane tekti. Sonra yine üçlü yapmıştık bir deliğe. Sonra 2. Yani karşılıklı 2, karşılıklı 3 gelmiş oldu. Ve şimdi bir tane zincirimi çektim. Hemen dibine. Dibine mutlaka yapın çünkü sonuncuyu örmeyeceğiz. Hemen tekrar yapıyorum. Şöyle devam edeyim. Bölmek zorunda kaldım. Şöyle kenara koyalım çünkü üstündeyken daha çok parlıyor. Onu da fark ettim. <laughs> Ve şimdi hemen bir tane zincir çekip dibindekine battım. Ve her deliğe hiç arttırma yok. Sadece o üçlü yaptığımız yer var. Tekrar bakıyorum. Şimdi o üçlü yaptığımızın ilkine tek ve hemen yanındakine, ya şu üçlü yaptığımızın o ortasındakine 3 tane ve tekrar tek. Bundan sonra artık 2, 3, 4, Şimdi buna şimdi söyleyeceğim size. Çok parladığından ben de çok böyle net göremiyorum. Işık da parladığı için. 3 tane yaptım. Sonra hemen yanındakine bir deliğe 3 tane. 1, 2, 3, 4 ve 5. Çünkü bu 3. bölüm denk geldi burada. Ortasına yine 3 taneyi ayarladım. Sonra yanına hepsinin üstüne tek. Sadece köşelerde arttırma olmuş oluyor. Dediğim gibi kesinlikle zor değil. Şöyle. Evet, bu bir. Buraya da 3 yapacağız. Tekrar. Ve şimdi hanımlar, yani bu kadar ördüm. Dediğim gibi artık arttırma işlemi vesaire yok. Sadece köşelerde üçlü yapıyoruz. Zincir falan yok. Köşeleri üçlü yapıyoruz. O kadar. Ben size şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Yani 16 sıra yaptığınızda böyle bence ideal bir boyut elde etmiş oluyorsunuz. Bunun genişliği de şu an 34 santim. Toplam kenarlarıyla 30, yani 35 santim genişliğini bir supla elde ettim ben. Şimdi bu 6 tane takım olacağını zaten söylemiştim kare modelini. O yüzden 6 tane de bardak altlığı olacaktı. Şimdi siz, ben çekimi dediğim gibi çok fazla uzatmayacağım. Çünkü hani bugün özellikle çok fazla mesaj attığınız için ben de hemen size göstermek istedim püf noktalarını. Sanırım hani diğer satış firmalarından da belki karesi istendiyse, çünkü çok yuvarlağını denemiştiniz. Ve ben de böyle küçük bir ayrıntı paylaşmak istedim. Yani zaten yapacaktım hani karesini, yani bardak altlığını. Bu şekilde. Şimdi şunu söyleyeyim. En başta dediğim gibi 6 tane sık iğne, yani birleştirmeyle 7 olmuştu. Daha sonra hepsine çift yapmıştık ve daha sonra artık 2 tek köşeye 3 tane üçlemiştik. Yani kare elde ettiğimiz için. Sonra yine tekrar 1, 2, 3 tane yapmıştık. Sonra çevirdik. Yine köşeye 3 tane yaptık. Sonra buradaki amaç karşılıklı 2, karşılıklı da 3 olmuş oldu. Sonra zaten köşeleri belli. Böyle çok da güzel parlıyor.
Yani bu kadar. Hepsi de köşelerden arttırma işlemi yapılıyor. 16 sıra olana kadar böyle bu şekilde devam edebilirsiniz. Zaten fotoğraflarını da paylaşırım. Oradan sıralarda net belli olur. Ben açıklama kısmına da karesinin kaç sıra olduğunu, bardak altlığının kaç sıra olduğunu hepsini yazacağım. Çünkü sayı belirtmeme gerek yok. Ve şimdi şöyle söyleyeyim. 4 milim tığ neden kenarlarını? Çünkü böyle daha böyle belirgin olsun istedim. Çünkü orta kısmını 4 ile yaparsak daha böyle çok fazla ip incelmiş oluyor. O yüzden 6 milimle tercih ettim. Kenar kısmını da 4 milimle tercih ettim. Şimdi bir tane zinciri çektik. Üstüne bir tane alıyoruz. Hemen şu başlangıç kısmı olduğu için ortada bir tane bırakıyorum ve aldım bir tane. Bakın arkadan aldım. Öndeki duruyor. Öndeki duruyor. 1 ve 2. 2 seferde çıkardım. Diğer bir, hatta şunu şu arkadakinle birlikte alabilirsiniz. Öyle yapalım bunu. Açılmasın çünkü delik delik durmasın diye öyle diyorum. Ve şimdi hemen şurası zaten böyle yana doğru geleceği için 2 ikili trabzan yapıyoruz. 2 kere de çıkartıyorum. 2, 8 tane dolduracağım ben. Hem deneniriz birlikte. Bakalım nasıl olacak. 3, 4, 5, bir tane daha yaptım mı? Bunun ölçüsüne göre tam iyi olacak sanki. Hemen sayalım ve duruşuna bakıyorum. Bence bu şekilde gayet de iyi oldu. Kaç tane yapmışım? 2, 4, 6, 7 tane olmuş. Yine bir tane boşluk bırakıp hemen dibine, ama şöyle alttan alalım ki ip çünkü uzuyor. O yüzden de çok böyle boşluk gibi olacak yani orada belli oluyor. Şimdi bir tane daha yapıyorum ve bunu ben tam köşeye doğru ortalamış şekilde yapacağım. Tekrar ikili çıkardım. Yani her arasına bir tane boşluk bıraktım.
Bu ipi örmek zor. Yani benim için, çekim için zor. Işığın açısını sürekli ayarlamak zorundaydım. Çünkü çok fazla parlama yapıyor. Yani durdurup izlediğimde fark ediyorum bunu. O yüzden de biraz video size kesik kesikmiş gibi olacak ama artık inşallah anlaşılır olmuştur. Ya zaten yorumlarda anlamadığınız bir yer olduğunda falan hani soruyorsunuz. Ben zaten her zaman söylüyorum. Sorun. Yani mutlaka cevap veririm. Hatta şeyden de Instagram sayfamdan da tekrar sorabilirsiniz. Oradan da herkese tek tek yazıyorum. Şunu şöyle iktirelim. Burayı da 8 yaptım. Ve hemen tabii bir tane boşluk yanındaki de var ama şunu bir tane boşluk sayalım. Hemen yanındakine. Zaten bu örneği herkes yani hemen hemen çoğu kişi bilir. Ben böyle ufak bir detay size göstermiş oldum. Şimdi köşe olarak böyle köşeye tam denk getirdim. Birazdan zaten dengelemiş olacak o. Ve yine bu sefer burada birleştirdim. Hemen şuna hatta bir tane boşluk bırakıyorduk. Hemen şuna yapalım. Ben bu sırayı böyle tamamlayayım. Diğer sırayı da yapayım. Ve sonra şu son sırada size tekrar göstereceğim. Ve hanımlar şöyle söyleyeyim. Birkaç yerinde biraz değişiklik yapmak zorunda kaldım. Hemen söylüyorum. Köşeyi ayarlamıştık. Bir tane bırakıyoruz demiştim. Hayır, iki tane bıraktık mı tam denk geldi. Çünkü ben de bunu yani bardak altlığını sizle birlikte yapıyorum. Diğer suplamda da hepsinde bir tane bir tane bıraktım. Yani sık sık yaptım. Bunda da bu şekilde yapınca tam dengeledi. Şimdi bir iki tane bırakıyorum. Yani hemen yanındakine şöyle içe gelecek şekilde, biliyorsunuz öndekini yapmıyorduk. Yine böyle ikili ayarladım. Yani tam bana göre iyi oldu. Bunu da böyle tamamlayayım ben. Hemen söylemek istedim çünkü atlayabilirim diye. O detayı kaçırmayayım. Toplam 7 tane doldurdum. Köşeyi de 8 yaptım. 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet. Şimdi şöyle 1, 2, üçüncüye hemen battım. Bunu kapattım. Tek seferde çıkarıyorum.
Ve şimdi artık köşeye geldik. Dediğim gibi şu hemen ortaya arkasından bunu da 8 tane dolduracağım. Köşeleri bir tane fazla doldurdum ben hep. 5 kaç olmuş? 3 1 2 3 6 tane olmuş. Zaten ipin böyle çıkardığı sesten anlıyorsunuzdur. Biraz sert bir ip. Böyle. Şimdi artık şunu şöyle düzelteyim. Yana doğru yatırayım. Biliyorsunuz ortada bir tane yapmıştım. Zaten bu böyle biraz kendini toparlaması lazım. O yüzden ben de hemen şuraya kapatma işlemini yaptım. Ve sonra şuradan önden alalım. Ve onu kilitleyeyim. Görünüyordur inşallah. Ve bir tane zincir çektim. Yani biraz öne doğru çekerek. O önde bıraktığımız, hani arkasından yaptık ya. Önde bu şekilde bırakmıştık. Hemen onlara döndürüyorum şimdi. Hemen oradan bir tane aldım ve çıkardım. Bir zincir. Tekrar bakın bunu böyle tutuyorum. Hemen içten oraya aldım, çektim ve çıkardım. Ay görünüyor mu bilmiyorum ama eğer anlayamazsınız bundan bir önceki modelimde de ben bunu yapmıştım. Söyleyeyim. Çünkü burada gerçekten anlaşılmıyordur belki, hani tam izleyemedim şu an ama şimdi şöyle köşeye geldim. Hemen hafif çeviriyorum ve oraya bakın bu burada zaten ya, hemen altına geçmiş oldum. Yani şöyle. Şimdi böyle bir tane ve hemen şuradan yani geçirdim o bıraktığımızı ve bir tane zincirimi aldım, çektim ve çıkardım. Hiçbir tane bile atlamadan komple böyle bu şekilde sıranın sonuna kadar böyle devam edeceğiz. Yani bunda yapılması gereken bu kadar, artı bir şey yok. Hepsini böyle bu şekilde tek seferde, yani şöyle yapalım, bir daha göstereyim. Bakın iki tane olmuş oldu. Hemen tek seferde çıkardım.
Ben yine görsellerini size paylaşırım. Tamamen kafanızda netleşmiş olur. Bunu da bu şekilde yapıyorum. Sıranın sonuna kadar ben geleyim. Zaten şöyle elinizle düzelttiğiniz zaman da işte böyle kare bir supla ve bardak altlığı elde etmiş olacağım. Bu şekilde şu kısmının da kabarık olması bunda bir farklılık kattı. Şöyle göstereyim. Bence çok çok güzel oldu. Ve yanıma hemen hazırlamıştım. Benim servis tabağım bu şekilde. Şöyle ortaya koyduğumda boyutu da böyle net görünüyordur inşallah. Yani eşit, o zaten kabarık olan yerleri net çıkıyor. Anlatmak istediğim bu kadardı. Detaylar böyle. Hani artı bir şey yok kesinlikle. Orta kısmını yaptığınız zaman kenar kısmı zaten çok kolay. Hani saymıştık ama tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 tane ve hemen kenar geçişini yaptım. Sonra bir tane bırakmıştım. Onu da komple kenarını geçtim. İsterseniz bunu yapmayabilirsiniz de ama bununla birlikte şu an çok belli olmuyor ama farklı bir havası var. Modelim böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki sefere yine bu şık modelimle size runner yapımını gösteririm. Yani çok fazla zorluğu yok ama gösterişi oldukça güzel. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hemen bitirip size görsellerini de paylaşacağım. Abone olup kanalımı beğenirseniz, yani videomu ve artı yorumlarınızı da çok bekliyorum. Açıklama kısmına da detayları yazacağım. Destek olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet diyorum.